Sermaye piyasalarının duayeni, eee, duayeni, <chuckles> değerli hocam.
Duayen. Duayen de yaşımız çıkar ortaya. Başka bir şey bulman lazım. Neyse dur, ben çok zorlamayayım seni.
Hocam, eee
Çok zorlamayayım seni.
<chuckles> Tamam.
Çok teşekkür ederim öncelikle e, davetin için.
Ben
Bu e, duayen konusuna gelince ben bugün anlatacağım konuyu e, madem buradan bağlayayım. E, bu kelimelerle oynamayı seviyorum ben. Dua ve yen diye ayıralım mesela.
Tamam.
Enflasyonu duayla yenemezsiniz diyelim. Bugünkü manşetimiz böyle çıksın. Ee, enflasyonu duayla yenemezsinin arkasında ne var? Hatırlarsanız daha önce N A S diye başlamıştı Sayın Cumhurbaşkanı ve Türk ekonomisi neredeyse geri dönülmez bir karanlığın içerisine gömüldü. Nedense o N A S şu anda uzaklaştı. Burada beni bir tekliğe alırsanız belki keser arkadaşlar, bunu daha sonra kullanırlar. Ee, bu N A S konusu başımıza çok fazla iş açtı biliyorsunuz. Türkiye'de siyaset popülizmden besleniyor. Din ve milliyet üzerinden gidiyor. Din ve milliyet üzerinden gidince de hamasi söylemlerle belki seçim kazanabiliyorsunuz ama bunun maliyeti çok yüksek oluyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Mehmet Şimşek söylüyor. Daha geçen gün N T V'ye çıktığında dedi ki üç üç buçuk seneden önce enflasyon şokları atlatılamıyor. Biz daha Eylül'de geldik buraya dedi. Ve enflasyon programını uygulamaya başladık. Mart'tan önce de bu konuda bir adım atamadık dedi. Çünkü yerel seçimler vardı. Demek ki Türkiye'de problem enflasyonla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi elli yıl öncesine, otuz kırk yıl öncesine dayanmıyor. Ki dayanıyor olsa bile yirmi iki senedir iktidarda olan bir ekonomi yönetimi var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın N A S dediği andan itibaren de ekonomi gerçekten yine Sayın e, Cum-, e, Mehmet Şimşek'in söylediği gibi acayip bir irrasyonelleşmeye gitti. Yani bunu kimse ifade etmiyor ama bu sonuç olarak başımıza ne geldiyse N A S'tan geldi. Kimse ifade etmiyor derken hükümet tarafında sanki yok sayılıyor bu. Sayın Cumhurbaşkanı bunları söylememiş gibi. O yüzden problemin e, temelini yok saymamak lazım. Enflasyonu dua ile yenemezsiniz, N A S'la yenemiyorsunuz demek ki. Şimdi bu gibi toplara girdiğiniz andan itibaren işte bugün Yeni Şafak'ın başlığında olduğu gibi N A S'tan kaynaklanan bir faiz düşüşü istemek beklentileri ya da güveni inanılmaz şekilde bozuyor.
E, ve ondan sonra ağzınızda kuş tutsanız bile düzeltemiyorsunuz. Bakın Yeni Şafak yine bugün geldi. En faiz düşmeli dedi. Daha Ekim ayındayız. Bu ay kimse bir faiz indirimi beklemiyor. O nedenle bir faiz indirimi konusunda Yeni Şafak'ın şimdiden konuşması hayra alamet değil. Bir kere onu söyleyelim. Sonra da e, bu e, Yeni Şafak e, manşetini eğer ekrana getirirseniz ardından şu Cüneyt Özdemir'in dün bir e, kısa videosu düştü önüme. E, onu da e, veririz. Onun üzerinden e, devam ederiz. E, arkadaşlar onu ekrana getirirken ben hemen size konuyu bütünleştirmek açısından anlatmaya devam edeyim. Şimdi bakın başlangıç noktası ne dedim? Türkiye Cumhuriyeti laik hukuk devleti, akılla bilimle yönetilmesi lazım. Atatürk diyor ki benim bir gün diyor düşüncelerim bilimle ters düşerse bilimi seçin diyor. Tamam mı? E demek ki e, bu noktadan itibaren Nas falan dediğiniz zaman ya da Sayın Cumhurbaşkanı'nın ta iki bin ikilerde üçlerde yeni daha göreve geldiğinde AK Parti ulemaya soralım dediğini hatırlıyoruz. Şimdi sen ulemaya soralım şu bu dediğin anda e, yurt dışından para getirmek için e, dönüp ben nasıl uygulamıyorum demen lazım. Benim faizi arttırıyorum demen lazım. Evet, böyle oluyor. Şimdi bakın ben e, ilk e, AK Parti seçildiğinde e, seçilmeden önce e, yurt dışında turlar atıyordu Sayın Ali Babacan. Ve bir gün e, Sayın e, Cumhurbaşkanı demişti ki e, biz geldiğimizde I M F ile anlaşmayacağız. Ben alelacele hiç unutmuyorum. E, galiba Georgetown'daydı Sayın e, Ali Babacan, Amerika'daydı. Amerikalılara anlatıyordu e, AK Parti'nin nasıl bir ekonomi politikası uygulayacağını. Alelacele sabahın e, Türkiye'de dokuzu, orada kaçı işte yedi saat falan, gece ikide düşünün, e, yayına aldık. Yok öyle bir şey dedi. Olur mu dedi, I M F ile anlaşacağız dedi. Yani o döneme dönerseniz başlıklarda görürsünüz. Demek ki takiye dediğimiz şey e, bir kere güveni zedeliyor ve e, bir şekilde bunu normal olması isteniyor Türkiye'de. Yani biz yani bunu e, Sayın e, bir önceki e, Başbakan da söylemişti, Binali Yıldırım da söyledi. Ya bizim söylediklerimize bakmayın seçim zamanı, yaptıklarımıza bakın demişti. Ama işte öyle olmuyor. Bu takiye dediğiniz şey size olan güveni ortadan kaldırıyor. Çünkü gerçek düşünceniz sonuç olarak akıl ve bilimle ilerlemiyor. Bugün P P K toplantısı yapılacak, bir faiz indirimi falan olmayacak ama sorun devam ediyor. Sorun şu. Sorun gerçekten bugün reel faizler Türkiye'de çok yüksek ve bunun nedeni Nas.
Bunun nedeni rasyonel politikalardan uzaklaşmak. Ve bu ortadan kalkmadan Türkiye'de enflasyonla mücadele bir yere varmayacak. Ödenen bedellerin hepsi boşa gidecek. Bunu Mehmet Şimşek de biliyor. Ama mecbur söylüyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Enflasyonla mücadele etmeniz için dört koldan savaşmanız lazım. Bırakın iki tane kolunuz var. Bir kolunuz maliye bacağı uygulayamıyorsunuz. Ne oldu? Yani daha önce borsaya vergi gibi aynı şekilde yedi yüz elli lira işte vergi vereceğim. Hala savunuyor aynı gün e, N T V'de Sayın Mehmet Şimşek. Akşamına e, öğleden sonra meclise geri çekiliyor önerge. Şimdi bunlar, bu takiyeler, yani dışarıya başka anlatır, içeride başka yaparlar. Bunlar olacak işler değil. Dolayısıyla bu bir işe yaramaz. Bakın e, dün Cüneyt Özdemir'in videosu, getirelim ekrana, bir izleyelim ve bunun üzerine konuşalım. Bu video ve bu söyledikleri eğer gerçekse Türkiye çok daha büyük maliyetler öde-, öder, çok daha büyük dayaklar yer. Bir dinleyelim bakalım Cüneyt Özdemir ne demiş.
Kulis bilgisi aktaracağım size. Son bir ayda yaşanmış bu. Külliyede yaşanıyor. Doğru bir bilgi. Yani benim iki kaynağıma sordum. Doğru olduğunu söylediler. Ee, şöyle bir olay yaşanıyor. Erdoğan diyor ki, artık kime diyor bilmiyorum. Hasan Doğan'a mı diyor, orada efendim İbrahim Kalın'a mı diyor ya da Fahrettin Altun'a mı diyor bilmiyorum. Diyor ki ya Mehmet Şimşek bir politika uyguluyor. Tamam. Ee, ekonomiden de anlıyor. Okey, ona da tamamız. Ama bu bize oy kaybettiriyor. Ben de siyasetten anlıyorum. Ve biz bu politikaya devam edersek oy kaybı da devam edecek. O yüzden biz bu işi değiştirelim diyor. Yakınında kim söylüyor onu bilmiyorum ama birisi diyor ki e, işte Sayın Erdoğan, ha, Sayın Erdoğan demez biz diyoruz da işte reisim falan ne diyorsa. İsterseniz diyor durum ben size şöyle bir anlatayım diyor. Cevdet Bey de anlatmış olabilir bunu. E, Cumhurbaşkanı yardımcısı. E, ya da beyefendi diyorlar. Beyefendi diyorlar genelde. E, diyor ki ya bu şuna benziyor diyor. Mesela diyor sabah kalktık, akşamdan niyet tuttuk, niyet, niyetlendik, oruç tuttuk. İftara yarım saat var. Siz diyorsunuz ki orucu bozalım. Tamam, bozabilir miyiz? Bozarız. Ama bunun günahını alır mısınız? Alırsınız. Ama sadece orucu bozmuyorsunuz. Bir de bunun altmış bir gün telafisini tutmak gerekiyor demiş. <laughs> bu, şey, bu metaforla anlatmış. Bunun üzerine de Erdoğan Mehmet Şimşek görevden almaktan vazgeçmiş. Duyduğum bu. Yani o retorikten anlatıldığı zaman durumun vehametini daha iyi anlamış diye e, bir kulis bilgisi aldım. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu video ne tarafından bakarsanız güleriz ağlanacak halimize. Cüneyt Özdemir'in dedikleri doğruysa hadi geçmiş olsun. Vah vah. Yazıklar olsun. Hakikaten yani. Yani demek ki e, yani böyle yönetiliyor bu ülke. Esasında böyle yönetiliyor. Popülizm dediğiniz şey ne? Bak ne diyor? Ben oy kaybediyorum, doğruyu yapmayayım. Bir siyasetçiyle devlet adamı arasındaki fark bu. Siyasetçiysen ben seçim kazanmak için, oy arttırmak için ne yapmam gerekiyorsa yapayım dersin. Devlet adamıysan seçimi kaybedeceğini bile bile ülken için doğrusu neyse onu yaparsın. Ben bu anlatılanın doğru olduğuna inanmıyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Çünkü e, bir kere e, daha seçimlere çok var. O yüzden şu anda oy kaybediyor olmak bir şey değiştirmez. Halk nasıl olsa unutur. Dinle ve milliyetle anlattığınız zaman halk her şeyi unutuyor. E, o nedenle ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Bir. İkincisi, yani retorik tarafında da enteresan tabii, hani Kur'an'ı Türkçe, ezanı Türkçe anlatanlara kafir diyecek kadar dinden anlamayan, dinden uzak insanlara bir şey öğretecek halimiz yok ama o öyle e, altmış bir gün telafi falan bir şey de yok yani, öyle bozarsa. Tamam mı? Öyle bir şey de yok yani. Dolayısıyla o retorik varsa o retorik de yanlış. E, dolayısıyla sorunumuz çok büyük. Sorunumuz çok büyük. E, reel faiz Türkiye'de yüksek. Türkiye carry trade ile para geliyor. Gelmeye de devam edecek. Çünkü bu yüksek faizi vermemizin nedeni yaratmış olduğumuz güvensizlik. O nedenle Yeni Şafak gibi gerçekten akıl bilimden değil, çeşitli dini motiflerle faiz indirimi isteyenler yüzünden ve bu politikaları uygulayanlar yüzünden Türkiye ekonomisi bu halde. İşine geldiği zaman nas var, işine geldiği zaman nas yok. İş dünyası faiz yüksek, şu bu falan diyor. Kimse maliyet ödemek istemiyor. Çünkü Türkiye'de siyasetin finansmanı bir şekilde enflasyon üzerinden beslenen rantla. Rant ekonomisi, rant ekonomisi deniyordu. AK Parti ilk iktidara geldiği zaman e, borçlanma miktarını azalttı, faizi azalttı, harcamaları azalttı ve geldiğimiz yer itibariyle çok iyi bir yere gelmiştik. Tek haneye düşmüştük kısa süreli de olsa. O nedenle benim sözün özü söyleyeceğim şu. Reel faiz Türkiye'de yüksek ve bence bu sene Kasım Aralık'ta hala faiz indirimi yapma ihtimali var. O faiz indirimi olduğunda da burada falan yukarı bir hareket olmaz. Çok ekstrem bir risk olmadığı takdirde. Ve bununla birlikte eğer Türk lirasında kalmak konusunda bir soru işaretiniz varsa bence Türk lirasında bir miktar daha kalınabilir. Sadece bugünlerde siyaset çok fazla hareketli. O yüzden uykularım kaçıyor. Ama o kur hareketi eğer olursa Mehmet Şimşek'in gönderilmesi hariç, ki gönderilse bile Merkez Bankası'nın elinde çeşit yeterli rezerv var ve yönetim duruyor. Tabii o yönetim de Mehmet Şimşek'in ardından istifa edecektir muhtemelen. O nedenle o sırada döviz almak için fırsat verir. Ama ben şu noktada bakıldığında Türkiye'de en büyük sorunun bilim, akıl ve hukuktan uzak bir yönetim olmasını görüyorum. İşine geldiği zaman e, Mehmet Şimşek rasyonel politikaları uygulasın, istediği zaman uygulamasın, olmaz. Bunun için de en büyük yapısal reformların yapılması lazım. Mehmet Şimşek'e şunu sormak gerekirdi. Siyasi etik yazısı ne zaman gelecek? Mali kural ne zaman gelecek? Mehmet Şimşek bunlara cevap vermediği sürece Mehmet Şimşek'in sadece seçim yapılana kadar ekonomiyi çökmeden götürmek amaçlı buraya geldiği dışında bir e, hedefi olmadığını düşünmeye devam edeceğiz. Ama buradan e hocam niye o zaman T L'de duralım? Çünkü T L faizi yüksek, e, uluslararası likidite yüksek, buraya yabancı parası gelmeye devam edecek ve Merkez Bankası'nın elinde de rezervler çok diye anlatabiliriz. Dövizde duracaksanız da manşetimiz belli. Dövizde duracaksanız da yapacağınız şey altında durmak demiştik. iki bin yirmi üçün Kasım aralığından beri söylüyoruz. Altında bulunanlar dolar bazında yüzde yirmi dokuz para kazandılar. O yüzden dövizde duruyorsanız altında durmaya devam. T L'de duruyorsanız durmanız gerekiyor. Faizde, mevduatta durmaya devam deyip müsaadenizi isteyeyim. Görüşmek üzere efendim.